Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Thor oynayacağız. Yanımda Murat var yine. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Kendisi yine T R Clock birincisi. Oğlum Spider-Man açık mı? Ben Spider...
Sana sordum. Yok değil. Namor bir yerden sıkıyor yine.
Şey yedim dostlar.
Yukarılarda adamlar.
Burada Thor var, Thor'u bırakmayın.
Dur ben keseyim şunu ya.
Adama bak, support da şey kesiyor. Ölüyorum.
Gel bubble'da kal. Bizim çocuğu kesiyorlar.
Tamam. Moonlight'ı indirebildim en azından ultiye girmeden.
Ulti attım bu arada. Kuş ultisi oldu.
Güzel güzel. Güzel oynuyoruz. Appa be. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ulti atmıştım da olmadı. En azından Clock ultisini aldım diyelim.
İyi iyi. Ölmeyin de.
Aa.
Oo.
Yok, Strange patlatmasaydı ben patlatıyordum onları. Öyle düşün. Çok fazla şey, çok iyi denk geldi. Bir de support pren olsa daha güçlü oluyor, biliyor musun? Thor.
Ne?
Thor oynama daha iyi oluyor.
Oğlum basamıyorum ki öne gidiyorsun sen.
Aha.
Üstten yine deneyecek.
Yo, yo, onu indirdiler direkt.
Flank'e izin vermesek yetiyor zaten ya. Göremiyorum bu arada. Yine flank'e geliyor adam.
Geldim ben. Hah.
Yine push ultisi attım.
Guys.
Okey ulti attırdım ben. Namor'u kessenize ya.
Tamam.
Ne yapıyor ucube?
Aa yapma. Ölüyordum.
Basamıyorum bu arada. Tamam basıyorum.
Çok güçlü ya. Oğlum yıldırım moduna geçince direkt D P S oluyorsun. Ama öyle de tanklığın gidiyor. Oo.
Ne oldu?
Ağaç adam var, ağaç adam.
Araba mı diyorum?
Öldüler abi ya.
Oha oğlum ne öldürer? üç tane ulti yedik orada.
Öldüm.
Ah, portala gerek yok ya. Buradaymış zaten araba.
Gerek yok.
Oğlum ben ikidir bu yediğim C C
Orada damage boost mu yaptı adam?
Damage boost değil. Hareket edemedim.
Bizimki bizimki.
Onu bilmiyorum.
Ona ulti attı ya. Nasıl attı bunu?
Arka tarafla. Ya oğlum yeter artık ya. Kaç tane ulti attı bunlar sabahtan beri.
Oğlum takımı görmüyorum ki ben. Nerede takım? Herkes kendi kafasına göre oynuyor. <clears throat>
Arabayı tek artık ya. Çok zaman kaybettik abi. Biz çok buraya kadar çok seri pushladık. Buradan sonra devamı gelmedi.
Sorun şu adamın perma flank atması zaten ya.
Kim?
Namor'un. Ve hala deniyor ya.
Biz niye lan?
Attım ulti. Gel push'a. İlerle. Vur supportları.
Kanka ultiye de.
Ulti alak en azından. Öldü. Onu da kes. Okey. Aracı push'u. Amin.
Çok iyi, çok iyi.
Bizimki yine trollüyor.
Oo, be, kafasına sıktılar, gördün mü orada?
Göremiyoruz seni.
Oha. Ben buradayım.
Basamıyoruz.
Kıştım.
Basıyoruz. Arkada yine flank var ya. Şunu kessene. Sen Namor'u görür görmez peşine koş.
Yıldırım modum gelecek, onu bekliyorum. Ya hayır ya. Çok fazla damage'ları var.
Gelsene. İyi güzel çöp oldu.
Bir şey deneyeceğim o yüzden.
Ya bu Namor.
Ah yapma be. Oğlum köprüye çarptım lan.
Tamam taşlayabildik.
Ya bu Groot var ya, nefret ediyorum ya.
Ulti attı çocuk. Öldük galiba.
Öldüm, ben de öldüm.
Evet. Ya yine mi geldi bu mal ya? Kessenize şunu bunu. Kesemiyoruz değil mi?
Oha.
Sana vereyim diye öldüm ha.
Hmm. Oğlum Groot çok sıkıntı ya. Bak gene öldüm.
Görmüyorum seni. Lerden dolayı ya. Bir de bizimkilerin mallarından dolayı.
Hı. Abi bu
Oğlum kimse vurmuyor şunlara ya.
ulti yiyeceğiz, ulti yiyeceğiz. Yeter abi. Strange ulti atarsa ben de hepsini teklerim bu arada.
Ya yürümesi lazım bizim çocuğun artık.
Hı. Ya yapma oğlum. İki oldu bu. Ultiyi atsam demek ölecekler orada üç kişi. Abi Groot yemin ederim paramparça etti bizi, bir şey söyleyeyim mi? Ya başlayacağım şimdi sizin ultinize ya.
Keser bu arada ultileri.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ya şeyde kal.
Ah.
Bubble'da kal. Bizimkinin ultisi gelmesi lazım artık.
Kimin?
Bulmanın. Tamam iyi combo.
Uf, ultiyi sonunda düzgün kullanabildim. Ya support basıyor ya beni öldürüyorlar.
Ya yine geliyor ya. Arkada arkada şunu kessenize direkt.
Luna Snow öldü.
Kesemiyoruz değil mi?
Gel buraya gel. Nereye gitti lan o? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci sezonda böyle rank'da sıfırdan bir gameplay atmayı düşünüyorum. Yani kendi ana hesabımı bunu nereden başlarsa yine G M'e, belki G M'in üstüne de çıkarmayı düşünüyorum videolarla. Videoyu sevdiyseniz bir abone olup like atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.